Evet Rana, danışanınla ilgili tanın.
Hocam danışanım 35 yaşında bir kadın, evli, 3 çocuk sahibi. Eşiyle son zamanlarda büyük sıkıntılar yaşıyor. Eşi tarafından aldatılmış. Bize uykusuzluk, iştahsızlık, yaptığım hiçbir şeyden zevk alamıyorum. Bu tür şikayetlerle geldi. Biz de semptom ve tanıları değerlendirdiğimizde bunun bir depresyon olabileceği fikrindeyiz.
Hı. Peki ne kadardır devam ediyormuş bu durum?
<laughs> 2 haftaya aşkın süredir devam eden semptomlar var. Özellikle son zamanlarda çok fazla arttığını belirtiyor. Bu şekilde.
Başka neler yaşıyormuş? Günlük hayatı, sosyal aktiviteleri nasılmış? İlişkileri, fiziksel durumu nasılmış?
<laughs> Son zamanlarda daha öncesinde yapmaktan çok zevk aldığı aktiviteleri yapamaz hale gelmiş. Çocuklarına karşı sorumluluklarında bazı sıkıntılar yaşadığını ve bu durumun sektelere uğradığını belirtiyor. Mesela öncesinde çocuklarıyla parka gidip, sinemaya gidip çok zevk aldığını ve çok eğlendiğini söylüyor. Ama son zamanlarda bunların hiç içinden gelmediğini, hatta kendisinin bile doğru düzgün evden çıkmak istemediğini belirtiyor.
Evet, desene beyin artık el frenini çekti. Hayatımızda böylesine büyük problemler varken bunları görmezden gelerek hayatın olumlu yönlerini ile kendini eğlendiremezsin, kandıramazsın mesajını veriyor. Ha?
Evet, çok haklısınız hocam.
Evet. Beyin aptal değil. Beyin bir hayatta kalma ustası. Eşi tarafından aldatılıyor. Onun tarafından saygı görmüyor. Bir şeyler yolunda gitmiyor. Ve o hani şairin dediği gibi hala oyundasın, oynaştasın, Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın diyor. Hayat bir oyun ve eğlence değil. İş ciddi ve hiç beklemediği bir anda beyin el freni çekti ve game over dedi. Bunun farkında mı? Kadın bir illüzyonun, bir yanılsamanın içinde olduğunun farkında mı?
Henüz çok farkında değil. Zaten bizim amacımız duygu çalışmaları yaparak bu farkındalığı kazandırmak kendisine. Şu an karanlık bir tünelde gibi aslında yolun sonundaki ışığa varmak için biraz daha zaman gerekiyor.
Neden depresyona düştüğünü biliyor mu?
Neden depresyonun düştüğünü öğrenmeye başladı.
Neden depresyona düştüğünü bilmeden, sebepleri tanımlamadan sonuçları değiştirebilmemiz mümkün değil.
Mümkün değil.
Evet. Hatırlıyorum <clears throat> bir arkadaşımız iflas etmişti. Biz de arkadaşlar olarak konuşuyoruz acaba onun için ne yapabiliriz diye. Ben dedim ki ya dedim bu arkadaş neden iflas ettiğini biliyor mu? Yani yardım yapacağız. Sonra o para da gitmesin.
Bir arkadaşımız ben bir konuşayım onunla dedi. Konuştu neyse. Sonra yine bir toplandığımızda geldi. Bu arkadaş da neden iflas ettiğini bilmiyor dedi. O zaman dedim bizim onun için yapabileceğimiz bir şey yok. Kadın duygusal olarak neden iflas ettiğini biliyor mu?
Bu kadın aslında tam olarak da duygusal olarak neden iflas ettiğini bilmiyor. Çocukluktan gelen annesiyle babasıyla yaşadığı bazı sıkıntılar var. Bunları aşamamış. İçindeki çocuğa tam olarak sarılamamış aslında. Bizim amacımız önce o çocukla uğraşmak. O çocuğa sarılmak, elinden tutmak, kabul etmek, sevmek. Bunu anladığı zaman aslında bugününe gelecek, şimdi ve şu anda neler yaşadığını daha iyi anlayacak.
Çoğu danışan neden depresyona girdiğini açıklayamıyor kendine.
Evet.
Her şey yolundaydı diyor.
Hı hı.
Şairin dediği gibi bir bitmeyecek zevk verirken beste, bir tel kopar, ahenk ebediyen kesilir. Allah'tan burada ebediyen kesilmiyor.
Hı hı.
Depresyon tedavi edilebilir bir hastalık.
Tabii ki.
Yeter ki kişi kendisini depresyona sürükleyen sebepleri ama çevreden kaynaklanan değil, kendinden kaynaklanan sebepleri doğru bir şekilde tespit edip onları düzeltme konusunda adım atabilsin.
Hı hı.
Burada da senin dediğin gibi işte işe nereden başlıyoruz? İçimizdeki çocuktan başlıyoruz. Çoğu insan eşini değiştirmeye kalkışıyor.
Evet.
Annesini, babasını, çocuğunu, patronunu, komşusunu değiştirmeye çalışıyor. Zordan başlıyor tabiri caizse.
Hı hı.
Halbuki burada kolay olan var. Hemen içimizde. Dokunabilmek, görebilmek, kucaklayabilmek hiç de zor değil. İçindeki çocuğun farkında mı? Böyle bir olgunun varlığından haberdar mı o kadın?
Bu kadınla şu an farkındalık çalışmalarına başladık hocam. Şu an çocukluk dönemine yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Dönem dönem duygularında yükselmeler oluyor. Çünkü farkındalık aslında siz de bilirsiniz tabii ki de o kadar da kolay bir şey olmuyor en başında. Çok yoğun duygulara giriyor. Biz bu duyguları mümkün olduğunca nötrlemeye çalışıyoruz. Bu duygularla baş etmeye başlayınca da aslında kişi kendini daha iyi hissetmeye başlıyor otomatikman.
Yani diyorsun ki duygu çalışması terapi sürecinin kesinlikle bir parçası olmak zorunda.
Tabii ki hocam. Duygu çalışması olmazsa olmazımızdır. Çünkü hani düşünce, duygu, davranış sistemi var ya, duygularımızda bir değişiklik olmadan davranışlarımızı değiştirmemiz de mümkün olmuyor çoğu zaman.
Ama bilişsel tedavi var, bilişsel davranışlı terapi var.
Hı hı.
Orada duygu çalışılmıyor mesela. Bunu nasıl izah edeceksin?
Ve işe de yarıyor.
<laughs> Tabii ki hocam. Herkesin yaklaştığı farklı ekoller ve farklı çalışmalar var. Bilişsel davranışçı terapi de çok güzel ve çok etkili bir çalışma. Ama herkese hitap eden bir çalışma olmuyor.
Evet. Ne diyor? Biz Anadolu çocuğuyuz diyor.
Evet.
Bizler duygusal varlıklarız.
Hı hı.
Biz de duyguyu göz ardı ederek düşünce ve davranış üzerinden bir değişim meydana getirmek çıkmaz sokak.
Hı hı.
Kesinlikle duyguyla çalışmak zorundayız. Zaten depresyon bir tür duygusal çökkünlük hali.
Hı hı.
Kişi zihinsel fonksiyonları yerindeyken, davranış boyutunda herhangi bir sorun yokken bir sabah uyandığında duygusal olarak göçmüş olduğunu fark eder.
Hı hı.
Nereden koptuysa zincir oradan kaldırmamız gerekiyor.